Arnold Schwarzenegger bacak antrenmanlarında hangi hareketi yapıyormuş? Herkese merhabalar. Ben Behzad Rasti, I F B B şampiyonu. Yine sizinle birlikteyiz. Güzel bir video hazırlamışım sizin için. Arnold'un bacak antrenmanı. Bildiğiniz gibi Arnold'un zaten diğer antrenman bölgelerini size hazırladım. Bir tek bacak antrenmanı kalmıştı. Ki bacak antrenmanını yaptığı gün aynı gün sabahta sırt antrenmanı atıyormuş. Ee, Arnold bazı videolarında, bazı konuşmalarında demiş ki ben günlük beş saat spor yapıyordum. Ben e, şimdi ne olduğunu <laughs> iyice anlıyorum. E, günlük beş saat, yani sabah sırt yapıyormuş, akşam e, bacak yapıyormuş. Bazı e, günlerde de e, ne bileyim öğlen veya öğlenden sonra veya sabahlar sahile gidip koşuyormuşlar, mekik çekiyormuşlar. Günlük bu kadar antrenmanı nasıl yapıyormuşlar yorulmadan, e, gerçekten çok korkunç bir şey. Neyse, çok uzatmayalım. Şimdi bakalım Arnold Schwarzenegger yedi kere mister Olympia şampiyonu olmuş bildiğiniz gibi. Bacak antrenmanında hangi hareketleri yapıyormuş? İlk hareketi serbest squat'la başlıyormuş. Bu hareketi beş set yapıyor. İlk seti kilo bir tık hafif, yirmi tekrar. İkinci sette kiloyu biraz arttırıp on tekrar. Sonra kiloyu yine arttırıp üçüncü sette sekiz tekrar. Dördüncü sette kiloyu yine de arttırıp altı tekrar. Ve beşinci sette, sonuncu sette kiloyu iyice arttırıp dört tekrar yapıyormuş. Ve bu sonuncu seti bazı zamanlar Arnold'un kendi dediğine göre drop set halinde yapıyormuş. Yani dört setler yapıyordu, bırakıyordu. Her taraftan birer tane plaka çıkartıp tekrardan bir daha dört tekrar yapıyormuş. Yine bir plaka çıkartıp yine dört tekrar, yine bir plaka çıkartıp yine dört tekrar, ta bar boş olana kadar, yani barın boşunu yapana kadar bu şekilde drop setleyerek son setini devam ediyormuş. İkinci hareketi front barbell squat. Serbest barla önden biliyorsunuz e, squat yapıyormuş. Bu hareketi de dört set. İlk setini on tekrar, ikinci set sekiz tekrar, üçüncü sette sekiz tekrar, dördüncü seti yine kiloyu arttırıp altı tekrar. Ve yine aynı ilk hareketi gibi bazı zamanlar son setini e, drop set şeklinde devam ediyor. Ta barın e, boş halini yaptığı kadar, yani oraya kadar devam ediyor. Son seti sadece drop set şeklinde.
Üçüncü hareketi hack squat yapıyor. Bu hareketi üç set on tekrar. Hack squat'ı biliyorsunuz, ayakların açısı farklı farklı şekillerde yapabiliyor. Ayakları bazen öne doğru koyuyorlar. Ayaklar arkada oluyor. Geniş mi? Ne bileyim çapraz mı? V şeklinde mi? Ama Arnold'un bu programında ayaklarını nasıl koyduğuna hiç işaret etmemişler. Hiç söylenmemiş. O yüzden bence bildiğimiz stabil klasik şekilde ayaklar omuz hizası normal şekilde yapıyormuş. üç set on tekrar hack squat. Dördüncü hareketi leg curl. Arka bacak makinede. Bu hareketi dört set. İlk seti e, kiloyu bir tık hafif e, takıyormuş. yirmi tekrar. Sonra kiloyu arttırıp on tekrar. Kiloyu yine arttırıp sekiz tekrar. Ve dördüncü set kiloyu daha fazla arttırıp altı tekrar yapıyor. Bu harekette drop set falan yok. Normal. dört set dediğim gibi yirmi tekrar, on tekrar, sekiz tekrar ve altı tekrar. Beşinci hareket e, standing leg curl. Arka bacağı tek tek ayakta biliyorsunuz makineyle. dört set on tekrar. Yani dört set on tekrar sağ ayak, dört set on tekrar sol ayak, tek tek halinde ayaklarını değiştirerek devam ediyormuş. Ve dediğine göre bu hareketi çok kontrollü yapıyormuş. Yani yukarıda kaldırırken bir saniye bekleyip sonra yavaş indiriyormuş aşağıya. Özellikle son iki setini. Altıncı hareket Romanian deadlift ama dizleri kırmadan, dizler dümdüz, ayaklar dümdüz, dizi kırmadan Romanian deadlift yapıyor. üç set on tekrar. Yedinci hareket Donkey Calf Raise. Kalf kasların çalışıyor. Ee, bu hareketi genelde çok ağır yapıyor. Bazen sırtına <laughs> iki veya üç kişi bindirip bile öyle yapıyormuş hareketi. dört set on tekrar yapıyordu. Ve dediğine göre, Arnold'un dediğine göre en sevdiği hareketlerden biri buymuş. Yani favorisi, favorisiymiş bu hareket. Bunu bayağı fazla yaparmış. Özellikle de dediğim gibi ağır kilolarla. dört set on tekrar.
Sekizinci hareket standing calf raise. Kalf kaslarını makinede, ayakta, eğer e, makinesi salonunuzda yoksa Smith machine'le de yapabilirsiniz. E, ayakta durarak kalf kaslarınızı. Bu hareketi e, Arnold üç set yapıyormuş. İlk seti on tekrar, ikinci set sekiz tekrar, üçüncü set yine sekiz tekrar. Ee, Arnold'un kendi dediğine göre bu arada e, şunu da anlatayım size. Kalf hareketini çok seviyormuş. Kalf kaslarını diyor, bazen e, kalf hareketlerini e, sırf sadece bacak gününde değil başka antrenman günlerinde de yapıyormuş Arnold'un dediğine göre. Yani şöyle diyeyim, keyfi, canı ne zaman çektiyse e, diğer antrenmanlar, atıyorum göğüs yapmış. E, antrenman sonunda bir iki harekette kalf atıyormuş veya atıyorum kol günündeymiş, antrenmanın sonunda iki hareket kalf çalışıyormuş. E, bu şekilde yani kalfı çok seviyormuş ve gerçekten de e, bacak kaslarında bence Arnold'un en iyi ve en e, güzel bölgesi kalfları. Harbiden çok hacimli bir kalflara sahipmiş. E, neredeyse siz de bunun farkındasınız. Nedense bin dokuz yüz yılların sporcularının, yarışmacıların, ben çok bakıyorum, dikkat ediyorum. Genelde neredeyse hepsi güzel kalflara sahipler. Ama maalesef bunu yeni sporcularda, yeni yarışmacılarda çok görmüyoruz. Yani çok nadir böyle güzel bir kalfa sahip olan görüyoruz şimdiki yarışmalarda. Ama eskici, eski yarışmalarda, bin dokuz yüz yarışmalarında ister Arnold döneminde olsun, ister Dorian Yates döneminde, ta Ronnie Coleman dönemine göre gerçekten tüm yarışmacıların e, yani acayip ve korkunç bir kalf kaslarına sahipmişler hepsi. Herhalde ya genetik mi diyelim, fazla mı çalışıyorlar diyelim, e, pek bunu da ben çok anlamadım. Bunun için çok bir açıklamam da yok. Muhtemelen genetik de olabilir. Çünkü eski zamanlar yani bilim bu kadar değilmiş. Kesinlikle e, genetik bence şart yani, genet, güzel genetiklere sahipmişler. Neyse, bugün e, Arnold'un da bacak antrenmanının sonuna geldik. Umarım e, beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz güzel güzel komentlerinizi, yorumlarınızı beklerim. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Onlar da faydalansınlar bu videodan. Herhangi bir sorunuz varsa da bu video hakkında bana yorumlardan yazabilirsiniz. Sorularınızı tek tek cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.